Şimdi Toyota Hilux bir aracımız var arkadaşlar. Araca yükseltme yapılmış. M T lastikler konulmuş. Haliyle kamber açısı acayip değişmiş. Kamber açısı çok ciddi pozitifte. Şimdi bu aracın kamber açısı nasıl yapılır? Kamber açısı burada kamber civatalarımız var. Kaster arkada. Şimdi bunlarla oynayacağız. Tekerin dikey düzleme göre olan açısını şöyle bir gösterelim. Araca haliyle yükseltme yapıldığı için tekerin üst tarafı dışarı doğru, alt tarafı içeri doğru basmış. Şimdi e, rota ayarınıza başlayalım. Ondan sonra sonucu sizlerle gösterelim. Ekrandaki değerleri de göster. Ekrandaki değerler, orta kısımdaki değerler kamber açıları, üst kısımdaki değerler kaster açıları. Kaster açıları araç yükseltme olduğu için orijinal değerlerinde olmayacak. Kamber açılarını e, dikey düzleme göre olan açıyı yani onu ayarlayacağız. Sonradan direksiyon açısını ayarlayacağız. Haydi başlayalım, görelim. Aracın eksantrik açılarını şu anda yerine getirdik. Önce kaster ve kamberlerini ayarladık. Şu anda toy açısını yapıyoruz. Ekrandan da gösterelim. Ekrandan da gördüğünüz gibi bakın her iki açılar birbirine eşitlendi. Ekranda kırmızı olduğuna bakmayın. Çünkü araçta şu an yükseltme aparatı var. Orijinal değerlerin dışına çıktık. Önemli olan her birinin birbirine eşit olmasıydı. Alttaki direksiyon açımızı şimdi düzelteceğiz. Araba iplik gibi gidecek. Şu anda kasteri kamberi on numara oldu. Evet, cıvatalarımızı sıkalım.
Selamünaleyküm usta, kolay gelsin.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Bir tane Countryman var abi. Mini Cooper.
Hı hı.
Sol tekeri.
Evet, aracın kaster, kamber ve direksiyon açısı, yani toy açılarında hepsini yerine getirdik. Aracımızın rota ayarı bitmiş durumda. Hayırlı olsun. Düzen yetmiş altıyı beğen, takip etmeyi unutma.